Evet, S T V ekranlarından herkese günaydın sevgili izleyenler. Bugün çok önemli bir noktadan sesleniyoruz sizlere. Sayın Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un makamındayız şu anda. Kendisine gündemin sıcak gelişmeleriyle alakalı bazı sorular yönelteceğiz ve bu konudaki görüşlerini alacağız. Evet başkanım, öncelikle bizi makamınızda ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, günaydın diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Evet başkanım, vakit kaybetmeden soruma geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi siyasette şu anda bir kreş tartışması dönüyor. Ee, geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel e, bir açıklama yaptı ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in kendisine bir yazı gönderdiğini, bu yazıda da e, belediyelerin açmış olduğu kreşlerin kapatılacağını ifade etmişti. Özgür Özel yine açıklamalarında bizimle mücadele etmek istiyorsanız kreşleri kapatarak değil, daha çok kreş açarak bizimle mücadele edebilirsiniz ifadelerini de kullanmıştı. Tabii konuyla ilgili Yusuf Tekin'in bazı açıklamaları oldu ama öncesinde ben sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz başkanım bu konuda?
Şunu e, vurgulamak isterim. Kreş e, çocuklarımız için ve kadınlarımız için vazgeçilmez bir haktır. Dolayısıyla bu temelde değerlendirmek lazım. Türkiye gündemine kreşler, belediye kreşleri, Odunpazarı Belediyesi'nin çalışmalarıyla girdi. Bu konuda biz e, çok e, memnunuz. E, çünkü bizden sonra Türkiye'de bütün belediyeler kreş yapmaya e, hedef koydu ve e, artık iki bin yirmi dört seçimlerine geldiğimiz zaman Adalet ve Kalkınma Partili belediyeler de kreş açacağız demeye başladı. Dolayısıyla demek ki belediyelerin kreşle ilgili bir çalışma yapması zorunluluğu var. Niye var? Çünkü devlet yapmıyor. Devletin yapmadığı kreşleri belediyeler yapmak zorunda. Çünkü sosyal belediyecilik yapacaksak sadece kaldırımla, e, parkla e, yetinmeyeceğiz. E, halkın temel ihtiyaçlarını giderme yolunda bir adım atacağız. Ve biz bunu e, başlattığımız için çok mutluyuz. Şimdi Eskişehir'le ilgili bir iki sayı vermek isterim size. Eskişehir nüfusunun ortalama yüzde beşi sıfır beş yaş arası. Yani kreşe gitme ihtiyacı olan çocuklar. Şimdi bunların e, da e, hadi iki yaşına kadar kreş e, almıyor, üçten sonra başlıyor. Yarısı mutlaka ve mutlaka kreşten yararlanmalıdır. Eskişehir'de bu sayı kaç? Aşağı yukarı yirmi beş bin. Yani yirmi beş bin çocuğa kreş ihtiyacı var. Peki mevcut kreşler ne? Şu anda Odunpazarı Belediyesi'nin kreşlerinde dokuz yüze yakın öğrenci var.
Özel, bütün özel kreşlerin toplamında bin iki yüz seksen dört bin üç yüz civarında çocuk var. Tepebaşı'nın e, kreşlerinde iki yüz elli çocuk var. En son şehir hastanesi açmış seksen üç çocuk var. Yani iki bin beş yüz çocuk şu anda kreşe gidiyor. Anaokuluna giden e, çocukları da buna dahil edersek e, işte beş yaşındaki, e, altı yaşındaki çocukların bir kısmı da devletin e, açmış olduğu e, bazı anaokulları var, oraya gidiyor. Yani bunların tamamını toplasak beş bin değil. Oysa bizim yirmi beş bin çocuğun kreşe ihtiyacı var. Demek ki daha bin sınıfa ihtiyaç var Eskişehir'de. Dolayısıyla Eskişehir'de mevcut belediyelerin kreşlerini kapatıyoruz, biz buradan başka işler yapacağız demek sadece ve sadece C H P'li belediyelerin başarılı hizmetinin önüne set çekmekten ibaret. Dolayısıyla bu kabul edilebilir bir şey değil.
Evet başkanım, az önce bahsettiğim gibi Yusuf Tekin bir televizyon programına katıldı ve bu programda konunun kreşlerle alakalı değil, evet, anaokulu, ana sınıflarıyla ilgili olduğunu belirtti. Hatta, hatta iki bin yedi yılına da bir e, ithafta bulundu. Dedi ki iki bin yedi yılında Ahmet, Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı iken e, Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunuldu ve e, belediyelerin kreş açma, e, anaokulu pardon evet kreş açma yetkisi olmadığını e, ifade edildiğini söyledi. Bunu tekrar dile getirdi. Yani bu konu zaten e, biz istesek de kreşlerle ilgili olamaz dedi. Bu konuda neler düşünüyorsunuz peki?
Şimdi Sayın Bakan kendi yapması gereken işleri yapmadığı için onların üstünü örtmek adına polemikler yaratmaya çalışıyor. Bir kere e, Anayasa Mahkemesi kararının e, Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanı olduğu dönemde yapılmış olmasının ne anlamı var? Anayasa Mahkemesi kararı Anayasa Mahkemesi kararıdır. iki bin yedi yılında bir karar alınmış ve o karara göre kreş değil ana okulu. Yani belediyelerin eğitim e, hizmetleri vermesi e, doğru değildir diye bir karar verilmiş. Kreş hizmeti ayrı bir şeydir. Anaokulu ya da e, temel eğitim denilen şey ayrı bir şeydir. Dolayısıyla e, bizim e, Milli Eğitim Bakanı ile aramızdaki ayrılma ya da sürtüşme e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, kendi kendine belediyelerin üstüne saldırmasıyla ilgili bir noktadır. Şimdi bundan e, işte de- değişik şeylerle e, döndürmeye çalışıyor, dönüştürmeye çalışıyor. E, artık esas niyet anlaşılmıştır.
Bizim için önemli olan odur. Bundan sonrası karşılıklı siyasi tartışmaya bağlı bir noktaya geliyor.
Başkanım, bir noktaya daha da değinmek istiyorum. Murat Kurum e, belediye başkanı adayı iken e, kreş açma vaadinde bulunmuştu.
Tabii.
Sabahta e, denk geldiğim bir yayında Özgür Özel'in bunu tekrar dile getirdiğini e, duydum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz peki?
E Şimdi biraz önce söylemeye çalıştım. iki bin yirmi dört seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün belediye başkan adayları kreş açacağını söyledi. Nebi Hatipoğlu da söyledi, Özkan Alp de söyledi. Bunları e, çok iyi hatırlıyorum. Eskişehirliler de hatırlıyor. Çünkü kreş vazgeçilmez bir hak ve ihtiyaç. Dolayısıyla bu işte biraz önce rakamları söyledim. Eskişehir'de yirmi beş bin ortalama çocuğa kreş hizmeti vermek gerekiyor. Ama devlet vermiyor. O zaman ne yapacak? Ya özel sektör yapacak, ya e, tarikatlar yapacak, ya belediye yapacak. Biz belediye olarak bu konuda e, kararlıyız. Murat Kurum'un da, e, Gaziantep Belediye Başkanı'nın da, Ankara Belediye Başkanı'nın da e, vaatleri var seçim beyannamelerinde kreş açılacağına dair. E, dolayısıyla e, şimdi kendi yaptıklarını, kendi çektikleri sıkıntıları e, bizim üstümüzden gidermeye çalışıyorlar. E, bunları kabul etmemiz mümkün değil.
Biz tabii başkanım, eminim vatandaşlarımız da bu konuda bilgi sahibidir. Biz özellikle Eskişehir özelinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik anlayışını her zaman benimsediğini biliyoruz.
No.
Siz de bunu her konuda, her fırsatta dile getiriyorsunuz zaten. Birçok kreş açıldığını belirttiniz. Birçok öğrencinin, çocuğun da bu kreşten faydalandığını belirttiniz. Peki ailelerin bu konudaki görüşü nasıl olur sizce? Siz eminim ki ailelerle de bir iletişim içerisindesiniz. Böyle bir konunun gündeme gelmesi noktasında sizce aileler nasıl bir tepki gösterir?
Dün akşam e, biz e, Odunpazarı Belediyesi e, bünyesinde çalışan öğretmenlerimizle bir öğretmenler günü yemeği yaptık. E, orada bizim bünyemizde çalışan kreşlerde, e, kurslarda e, ve gençlik merkezlerinde spor e, bölümleri, müzik bölümleri, tiyatro bölümleri dahil toplamda yüz altmış yedi öğretmen çalışıyor.
Bir istihdam aynı zamanda.
Ve onlar tabii ciddi bir istihdam. E, o yemek sırasında e, öğretmenlerimizle yapmış olduğumuz sohbetlerde şunu anladım. Daha Milli Eğitim Bakanı'nın e, yazısı e, kurumadan, e, Genel Başkan'la aradaki polemik e, her yere yayılmadan kreş aileleri e, her türlü eylemde sizin yanınızda oluruz e, diye E, beyanda bulunmuşlar. E, sosyal medyada da bazı paylaşımların altında ben gördüm. E, işte özel e, büyük oğlumu özel sektörde bir kreşe vermiştim. Şimdi küçük çocuğumu e, Odunpazarı Belediyesi kreşlerine verdim. Çok memnunum ve fiyatı da özel piyasadaki kreşin üçte biri fiyatı diye e, bizimle ilgili e, iyi e, dileklerini belirten paylaşımlar gördüm. Demek ki halkın temel ihtiyacına bir çözüm üretiyorsanız halk sizin yanınızda olur.
Hı hı. E, dünle de alakalı bir konu aslında başkanım. Dün yirmi beş Kasım kadına karşı şiddetlere e, mücadele günüydü. Bu kapsamda da dediklerinizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kadına karşı şiddet her zaman belirtiliyor. Sadece fiziksel şiddet değil, e, psikolojik, psikolojik şiddeti de içermektedir ve kadınların özellikle çalışma hayatında rol üstlenebilmesi için e, bu kreşlerin de önemi olduğunu e, birçok vatandaş dile getiriyor. Bu konuda da tabii önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bu konuda neler söylersiniz?
Dün kadına karşı şiddetle ilgili bir toplantıda yaptığım konuşmada şunu söyledim. Biz kadına karşı her türlü şiddeti, yani maddi, manevi her türlü şiddeti kınıyoruz, itiraz ediyoruz ve bu konuda mücadele etmekten korkmuyoruz. Artık yeter diyoruz. Çünkü kadınlarımızın çekmiş olduğu sıkıntıları biliyoruz. Ee, bizim anlattıklarımız, bizim e, yapmış olduğumuz etkinlikler de farkındalık yaratıyor. Daha çok kadın artık itiraz etmeye başladı. Şimdi kreş hizmetleri kadınları özgürleştiren, e, kadınların çalışma hayatına katılmasını kolaylaştıran ya da çalışmıyorsa bile sosyal hayata katılmasını kolaylaştıran e, unsurlar. O nedenle bu e, diğerinden ayrılmaz bir parçadır. Biz e, bu hizmetleri yapmaya ve kadına karşı şiddeti de kınamaya devam edeceğiz.
Peki başkanım, son olarak Ekrem İmamoğlu'nun ifadeleriyle size bir soru yöneltmek istiyorum. Konuya ilişkin, bu kreş meselesine ilişkin e, Ekrem İmamoğlu tam olarak şu cümleleri kullandı. Böyle bir işin siyaseti olmaz. Senin yazın vız gelir tırıs gider. Hadi gel de kapat. Bana her şeyi soran, sorgulayan çocuk lazım kardeşim. Siz bu yazınızı alın çöpe atın ifadelerini kullandı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
E, doğru söylemiş, e, uygun e, bir dille de söylemiş. E, ben e, katılırım, aynen e, altına da imzamı atarım. Çünkü e, biz e, bir hak mücadelesi yapıyoruz. Sadece e, belediye hizmetlerini e, onların istediği gibi sunmak yerine alternatiflerini de ortaya koyarak, farklı çıkış yollarının olduğunu göstererek Ve kreşlerimizde de bilimsel, demokratik, laik eğitimleri vermeye çalışarak bu hizmeti sürdürüyoruz. Bence de vız gelir tırs gider. Biz daha çok kreş açarız, daha çok kreş açmaya çalışırız. Gerçi önümüzde pek çok engelleme var ama bu engellemeleri aşmanın da bir yolunu buluruz. Bizim sekiz yüz dokuz yüz civarında kreş öğrencimiz var. Bir dört yüz civarında da oyun evi öğrencilerimiz var. Bundan sonra beyefendiler kreşler rahatsız oluyorsa biz oyun evi diye devam ederiz. Oyun evinden rahatsız oluyorlarsa çocuk merkezi diye devam ederiz. Ondan da rahatsız oluyorlarsa başka bir formül buluruz.
Peki, teşekkür ederiz başkanım yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet değerli E S T V izleyenleri, bugün yayının başında da bahsettiğimiz üzere çok önemli bir konuğumuz vardı. Daha doğrusu biz ona konuk olduk. Kendi makamında ağırladı bizi. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt gündemde özellikle yer edinen kreş tartışmaları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Biz de e, yayınımız aracılığıyla sizlere bu açıklamaları iletmiş olduk. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.